Nerede Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Xiaomi Mijia'nın elde taşınabilir Mite yani ölü derileri çıkarma ve sterilizasyon yani temizleme, mikroplardan arındırma özelliği bulunan yeni buharlı e, yatay ve dikey ütüleme özelliği olan ütüsünün tanıtımını yapacağız. Bu ürün henüz Türkiye'de yok arkadaşlar. E, bu ürün yarın bir gün gelebilir bilemiyorum ama e, bu ürünü Çin'den AliExpress üzerinden veya Amazon üzerinden temin edebilirsiniz. Bu ütünün bazı özellikleri var arkadaşlar. Mesela anında buhar ütü özelliği ve en önemli özelliği arkadaşlar, şunu söyleyecek olursam, diyelim ki ütünüzü fişte unuttunuz. sekiz dakika sonra kendini kapatıyor ve buradaki ışık kırmızıya dönüyor. Yani sekiz dakika sonra kendini otomatikman kapatma özelliği var. Altında şöyle yanmaz bir standıyla geliyor. Ütünüzü buraya bıraktığınız zaman yanmaz malzemesinden dolayı öyle kalabiliyor. Yine aynı şekilde böyle bir tane eldiveniyle geliyor. Ütü yaparken bunu kullanmanızı tavsiye ediyorlar. Buharı hani şurada göstereyim. Şu buhar düğmesine bastığınız zaman tazikli buhar verdiği zaman eliniz yanmasın diye bu eldiveni takmanız tavsiye ediliyor. E, yatay ve dikey ütüleme özelliği var arkadaşlar. Her iki şekilde kullanabilirsiniz. Çoklu buhar e, yani çoklu ütü kolaylığı var. Yine aynı şekilde devamlı süreklilik arz eden ütü özelliği var. Şimdi bakın buraya bastığınız zaman, dur kızım. Şimdi buraya bastığınız zaman ışık sabit yanarsa, şunu şimdi kapatayım. Şu anda sabit buharı kestik arkadaşlar. Bunu yukarıya getirdiğimiz zaman açık konuma geliyor. Bakın bu ışık böyle yanıp sönmeye devam ederse ilk başta şu anda hazır değil ütünüz. Buharın ısınmasını bekliyor. Yani altındaki tabanın ve suyun ısınmasını bekliyor. Bu ışık ne zaman ki sabit yandı arkadaşlar, şu an ütünüz hazır. Bu düğmeye bir defa basarsanız şu an sürekli buhar vermeye devam edecek. Ama sürekli buhar vermesin, sadece ısıyla yapmak istiyorum derseniz buraya bir defa basıp bunu kapatıyorsunuz. Bir de aşağıda şöyle tazikli buhar var. Buna böyle bastığınız zaman e, tek seferde böyle şiddetli buhar veriyor ve gerçekten bakın burada bir tane bitirmiş tişört, ütülediğim, bitirmiş olduğum bir tane tişörtüm var. Bütün kırışıklıkları tek tek giderdi. Tabi böyle resimli tişörtlerinizi ters çevirip ütülemenizi tavsiye ederim. Öteki türlü yakar arkadaşlar. Şimdi sizler için şöyle yeni bir tane kırışık tişörtü ütüleyeceğim ve sizlere göstereceğim. Bunun dışında ürünümüzün birkaç tane daha özelliği var. Hemen ondan da size bahsedecek olursam. Ee, bakıyorum. otuz saniyede e, hızlı buhar verme özelliği var. Hızlı buhar verdiği zaman, yani biz buna aslında şok buharı diyoruz. Şok buharı sayesinde ne yapıyor? Ee, bu elbiselerinizdeki en kırışık, en zor noktaları dahi tertemiz, düzgün bir şekilde ütülüyor. Tek bir tane su dolum haznesiyle yedi tane tişört ütüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. yedi tane tişörtünüzü bu su haznesiyle tamamen ütüleyebilirsiniz.
Dediğim gibi özellikle, e, ölü derileri çıkarma ve sterilizasyon özelliği yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar test ortamında kanıtlanmış arkadaşlar. E, aynı şekilde son olarak da dediğim gibi sekiz dakika sonunda kendini kapatma özelliği var. Böyle üstünde bir aç kapa düğmesi yok arkadaşlar. Şu su haznesi nasıl çıkacak diye soracak olursanız ütüyü böyle bırakmanız lazım ve sert bir şekilde şu kısmı yukarıya çekmeniz lazım. Daha sonra şurada bir tane kapağı var gördüğünüz gibi. Bu kapağı açıp içini su dolduruyorsunuz. Ama ben güvenli olsun diye yine de bunu fişten çekip öyle bu işlemi yapmanızı tavsiye ederim. Elektrik ve su şakaya gelmez. Yine bu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın hatta o kısmı da göstereyim şöyle. Şöyle alttan suyu aldığı yer. Koyuyorsunuz. Tık diye ses geliyor hafif bir şekilde. Sonra yeniden fişinizi takıp ütünüze devam edebilirsiniz. Ben şimdi sizler için şu tişörtü ütüleyeceğim. Video çok uzun olmasın diye tişörtün ütülenmiş halini sizlere göstereceğim. Şimdi ütü esnasında bir iki tane şey göstereyim sizlere. Bakın sürekli buhar modunu açık yaptım. Yani şu düğmeye bir defa bastım. Bakın şöyle. Bunu tabi dikey olarak da yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şu an ben elimle iki elimi kullanamadığım için biraz şey oluyor, zor oluyor ama bakın gördüğünüz gibi bütün kırışıklıklar gitti. Yukarıya bakın, aşağıya bakın. Bu şekilde. Bakın sürekli buhar sesini duyabilirsiniz ve çıkan buharı görebilirsiniz. Bunu kesmek için tek yapmanız gereken şöyle kapatmak. Buhar kesildi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tişörtü ters çevirip arka tarafından yaptığım ütüde küçücük bir kırışıklık dahi kalmıyor. Bu ütünün bir diğer sevdiğim en büyük avantajı ise arkadaşlar, bavul, bavulunuza atın. Valizinize diyecektim de bavuli çıktı. Valizinize atın arkadaşlar. Valizinizde istediğiniz her yere götürün. Çok kolay, kullanım kolaylığı var. Yurt dışından sipariş verecek olanlar şöyle bir çeviri almaları lazım. Ürünü yurt dışında Çin'den sipariş ettiğiniz zaman ucu bu şekilde geliyor. O yüzden şöyle çoklu bir çevirici alıp Türkiye'de istediğiniz prizlerde kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ee, şöyle büyüklüğünü gösterecek olursam bu kadar. Yani zaten burası bir el büyüklüğünde şöyle bir şey. Bunu valizinize kısaca e, kolayca atıp kaldırabilirsiniz. Bu arada sürekli buhar modunda kullandığınız zaman suyu biraz daha çabuk bitiyor arkadaşlar. Üstünde bazı yazılar var. İşte ıslak modda yapmak için, işte ışık sabit yanmıyorsa hazır değildir, ısınmaya başlamıştır, hızlıca yukarıya doğru çekin gibisinden birkaç ibare var. Bunları da Google Translate aracılığıyla çevirisine bakabilirsiniz resimler özelliğinden. Videomuzla ilgili merak ettiğiniz, yanlış söylediğimizi düşündüğünüz, olumlu olumsuz bütün her şey hakkında yorumlar kısmına e, yazabilirsiniz. Emeğe saygı için de videomuzu beğenirseniz seviniriz. Sağlıcakla kalın.